Arkadaşlar merhaba. Evet, 23'te kalmıştık, 24'e geçiyoruz stratejilerde. Şimdi biliyorsunuz Haluk Levent var. Haluk Levent'in neydi ismi? Ahbap Derneği. Ahbap Derneği'nde bir çalışma yapıyor ve dikkat ederseniz Haluk Levent'in dijital platformların gelişmesiyle beraber belki de işte kasetler yok artık, CD'ler yok artık, tamamen dijitale döndü iş. Dijitale döndüğü için de tabii birçok müzik sanatçısının özellikle bir şeyler yapması gerekiyordu. Farklı bir şeyler yapması gerekiyordu. Evet, Ahbap Haluk Levent için tamamen bir PR projesi gibi. Ancak bunun yanında iyi bir şeyler yapıyor mu? Tabii ki yapıyor. Tabii ki takdir ediyoruz Ahbap'ın yaptığı işleri. Fakat tabii böyle projelerde şöyle düşünülür genelde. Hani devletin yapması gereken işleri neden başkaları yapıyor? Bu konuda bir yetersizlik mi var ya da ne var bilmiyoruz. Yani böyle şeylerde hani akıllarda soru işareti oluyor. Ama benim bahsedeceğim konu Ahbap'ın değerlendirilmesi ya da tartışılması değil ya da Haluk Levent değil. Mesele şu: 24. stratejimiz sosyal sorumluluk projeleri. Sosyal sorumluluk projeleri sizin PR'ınızdır arkadaşlar. Onun için sadece şirket içinde değil, şirket dışı sosyal sorumluluk projelerinde de yer almanız sizinle ilgili algıyı çok ciddi besleyecektir. Bu durum sizi şirket yöneticileri ve çalışma arkadaşlarınız yanında ne olarak gösteriyor? Duygulu, duyarlı ve duygusal zekası yüksek bir algı oluşturuyor. Bu üniversite yıllarında da böyle değil miydi? Hatırlasanıza. İşte AIESEC'ler vardı ya da işte belli kulüpler vardı üniversitede. Bu kulüplere üye olmak, bu kulüplerde bir şeyler yapmak bizim okul içerisindeki popülaritemizi ve PR'ımızı destekliyordu. Aynı bunun gibi düşünün. Bakın, çok iyi iş yapıyor olabilirsiniz. Çok güzel başarılar sağlıyor olabilirsiniz. Ancak bu işlerin ve başarılarınızın yanında sizin çok daha farklı, hani o duygulu, duyarlı ve yüksek zekanızın yüksek olduğunu gösterecek bu tür etkinlikler ya da organizasyonlar ya da bu tip faaliyetlerde, yani sosyal sorumluluk projelerinde bulunmanız sizin için bir artı olacaktır. Sizinle ilgili bir kanaat oluşturulacağı zaman ya da bir görüş bildirileceği ya da sizinle ilgili bir düşünce yapısı içerisinde mutlaka bu sosyal sorumluluk projelerindeki mevcudiyetiniz de akıllara gelecektir. Ya evet, bu buradaydı, şunları yapıyordu artı diyerekten değerlendirecekler. Onun için önemsediğimiz bir konu sosyal sorumluluk projelerinde olmak 24. stratejimiz.